자, 안녕하세요. 방탄소년단입니다.
여러분, 저희가 기대하고 기대하고
Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Tabletimi kaybettiğim için Google ablayı bir süreliğine tekrar işe almak zorunda kaldım. Biliyorum uzun zamandır sesimle videolar çekiyorum, şimdi bu sesi duymak sizlere garip gelecektir. Ama sizleri habersiz de bırakmak istemedim. Şimdi sevindirici iki habere bakalım. Bunlardan ilki B T S tüm dünya müzisyenlerinin katıldığı çok önemli bir konser etkinliğine katılacak. yirmi dört saat sürecek konserde kesintisiz olarak bir sanatçı gidip diğer sanatçı sahne alacak. Billie Eilish, Shawn Mendes, Ed Sheeran, Coldplay, Lizzo ve çok daha fazla en ünlü sanatçılar ile B T S'i beraber görmek mutluluk verici. Konser yirmi beş Eylül'de olacak ama yirmi dört saat süren bir konser olacağı için yirmi altı Eylül'e kadar da sarkacak. Konser linkini de topluluk kısmında sizinle de paylaşacağım. Beraber izleriz jelibonlar. Şimdi gelelim ikinci haberimize. Bugün yayınlanan videoda B T S online bir konserle geri döneceğini duyurdu. Bu da demek oluyor ki biz ARMY'ler için yine kaçak link arama dönemi başlıyor. yirmi dört Ekim'de olacak konser Türkiye saati ile öğlen on iki buçukta. Azerbaycan saati ile öğlen bir buçukta olacak. Sevindirici taraf hafta içi değil pazar gününe ayarlanmış olması. Ama kursu olan, dershanesi olanlar konseri sonra izlemek durumunda kalacaklar. Konser linklerini birbirimizle paylaşacağımız biraz heyecanlı, biraz izlemeli, bol Bicit amcayla kaçak link savaşımız yeniden başlıyor. Kılıcınız keskin olsun Türk Army. Bu arada ne dersiniz Google abla, yani ben tekrar işe alınayım mı? Beni özlemiş misiniz? Jelibon duymasın ama bence ben daha güzel haberleri sunuyorum. Neyse birkaç gün daha beraberiz, hoşçakalın jelibonlar.
We don't need permission to dance.
그럼 우리 콘서트에서 함께 즐겨봅시다. 저는 지금까지 뱅텐 소년단이었습니다. 둘, 셋.
감사합니다. 에이. 안녕.